Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli Fıtrat TV izleyicileri, kısmet olursa önümüzdeki 3 sohbet boyunca Kur'an'da anlatımı yapılan kader inancının bir özetini sunmaya, şimdiye kadar anlattıklarımın derli toplu bir tekrarını yapmaya çalışacağım. Bu üç sohbet, sohbetleri baştan beri takip edenler için bir tekrar ve hatırlatma, şimdiye kadar hiç dinlememiş, dinlemeye bu noktadan başlayacak olanlar içinse bir teaser, merak uyandıran bir giriş olur diye umut ediyorum. O kadar söze gerek yok, ben çabuk anlarım diyenler için de az ve öz bir bilgilendirme olmasına gayret edeceğim inşallah. Şöyle bir iddia vardır kader konusunda. Kader inancı Kur'an'ın en mistik, en anlaşılmaz, en müphem konusudur. Çok büyük bir sırdır. Bırakın tartışmayı, üzerinde düşünülmesi bile doğru değildir. Yoksa sapıtır, yoldan çıkarsınız. Biz de bu iddiaya karşılık şöyle bir argüman geliştirmiştik. Hayır, tam tersine. Kur'an'ın en matematiksel, en bilimsel, en kolay anlaşılır ve en kolay kabul edilebilir konusu kaderdir. Kur'an'ın anlattığı gibi anlaşılırsa öyle büyük bir sır falan da değildir. Üzerinde düşünmeyin diyenlerin sonuçta bu konu üzerinde en çok düşünenler ve hatta kitaplar yazanlar olduğu da bir gerçektir. Siz düşünmeyin demelerin altında da belki biraz meraklı sorulara verecek cevaplarının olmaması yatmaktadır. Peki nasıl oluyordu da aynı konuda birileri bu kadar mesafeli davranırken başka birileri çok daha farklı bir zaviyeden bakabiliyordu? Her iki taraf da aynı Kur'an'dan yola çıkıp aynı ayetlerden istifade etmiyor muydu? Farklı görüşler arasında oluşan büyük farklar bazen problemi nasıl tanımladığınızdan kaynaklanır ve bir problemi çözmek istiyorsanız problemi nasıl tanımladığınızın, problemi nasıl ortaya koyduğunuzun önemi çok büyüktür. Örneğin bir matematik sorusunu çözmeye çalışırken herhangi bir aşamada yapılacak herhangi bir hata artık hiçbir şekilde doğru sonuca ulaşmama gibi bir sonuç doğurabilecektir. Hele bu hatayı bir de daha problemi tanımlarken yaparsanız ondan sonraki süreçte çözüm için boşuna uğraşacaksınız demektir. Kader konusunda yapılan da maalesef bu olmuştur. Daha tanım esnasında yapılan çok bariz bir hata sonrasında hem çözüm aşamalarını gereksiz yere zorlaştırmış hem de doğru bir sonuca ulaşmayı imkansız hale getirmiştir. Bilindiği üzere farklı birçok tanım olmakla birlikte kaderi tanımlayan üç farklı yaklaşım olmuştur.
Bunlardan ilki kaderiye veya cebriye denen yaklaşımdır ki insanda hiçbir irade ve seçme kabiliyeti görmemiş, onu rüzgarda düşen bir yaprak gibi tanımlamış ve bu şekilde algılamayı daha doğru bulmuştur. Kaderi ezelde yazılan yazgıların cebri olarak, yani ister istemez birebir yaşandığı bir durum olarak ele almıştır. Bu görüşün tam zıttı olan tarafta ise Mutezile mezhebi yer almaktadır ve onlar da insan tarafından yapılan fiillerin bizzat onu yapan insanlar tarafından yaratıldığını, bu fiiller konusunda tam ve eksiksiz bir irade ve seçme serbestisine sahip olduğunu düşünmüşlerdir. Peki bu iki yaklaşımdan hangisi doğrudur? Veya hangisini kabul edersek doğru bir tanıma ulaşmak için daha iyi bir başlangıç noktası elde etmiş oluruz? Tabii ki hiçbiri. Deveye sormuşlar, bayır aşağı mı inmek istersin yoksa bayır yukarı mı çıkmak istersin diye. Bunun düzü yok mu ya demiş. Malum develer bayır inerken de yokuş çıkarken de oldukça zorlanırlar. Dosdoğru bir yol dururken kimse zorlanacağı bir yokuş çıkmak istemez, istememeli zaten. O zaman dosdoğru bir yolu şeksiz ve şüphesiz hem de her zaman bulacağımız yer olan Kur'an'a müracaat etmekten başka bir seçeneğimiz kalmamaktadır. Çünkü inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem. Şüphesiz bu Kur'an dosdoğru olanı gösterir. En doğru olana ulaştırır. İsra suresi 9. ayet. Her konuda olduğu gibi kader konusunda da Kur'an'ın gösterdiği doğruyu aramak en temel hedefimiz olmalıdır. Kur'an'ın her ayeti doğrudur ve mutlaka doğru bilgiler vermektedir. Herhangi bir ayetle taban tabana zıt şeyler söyleyen başka bir ayet bulmak mümkün olmadığına göre hangi ayetin hükmüne sarılırsanız sarılın doğru bir bilgiye ulaşmış olursunuz. Hükmü tamamlayıcı ve konuyu geliştirici diğer benzeşen ayetler bulmak mümkündür ve onları araştırmak ve öğrenmek de önemlidir tabi. Cebriye mezhebi yaptığı tanımla şöyle bir probleme sebebiyet vermiştir. Eğer Allah insanın yapıp edeceği eylemleri de dahil olmak üzere her şeye ezelde karar vermiş ve hatta bunları değişmez bir şekilde yazmışsa, zamanı gelince insanı bunları yapmış olmasından dolayı mesul tutmasının ve hatta cezalandırmasının ne anlamı olabilir ki? Bu inanca sahip biri pekala şöyle bir mazeret ileri sürebilir. Ya Rabbi, ben bu yaptıklarımı isteyerek, hür irademle kendim karar vererek yapmadım ki. Sen öyle istediğin ve öyle yazdığın için yaptım. Ben bana düşen rolü yazdığın senaryonun gereğini oynadım. Bu yaptıklarımdan dolayı cezalandırılmam haksızlık olmaz mı? Bu soruya cevap olsun diye üretilen, sen yaptıklarını Allah biliyor diye öyle yapmıyorsun. Zaten yapacak olduğun için Allah onları biliyor sözü de soruyu cevaplamaktan uzaktır. Üzerinde biraz düşünen herkes, ucu Allah için zaman mefhumu yoktur iddialarına kadar uzanan bu cevabın yetersizliğini kolayca anlayabilir.
Öte yandan Mutezile mezhebi insanın sorumlu bir varlık olduğunu vurgulamak için sahip olduğu iradeyi daha bir görünür kılmaya çalışmış ve insan kendi eylemlerini kendisi yaratır deme gereği hissetmiştir. Onlar da böylelikle tek yaratıcı tanrı fikrinden ne kadar insan varsa o kadar yaratıcı fikrine, yani başka bir tefrit noktasına doğru savrulmuşlardır. Ehli sünnet mezhebi ise daha ılımlı bir tavır sergileyerek bir orta yol bulmaya çalışmış ancak bunu da tam olarak başaramamıştır. Çünkü doğru yol ortaya atılan yanlış fikirlerin bileşkesi veya ortalaması olan bir yol değildir ve olamaz da. Ehl-i sünnet mezhepleri biraz ondan biraz bundan alınan fikirlerle yine kısmen doğru ama irade meselesini tam olarak çözemeyen bir yaklaşım koymuşlardır ortaya. Çözüm için üretilen argüman cüzi irade kavramıdır ve yaptığı eylemlerinin sorumluluğunu insana yüklemek adına tasarlanmıştır. Ancak sonradan yapılan açıklamalarla aslında kaderiyeden pek de farklı bir şey söylemedikleri ortaya çıkmıştır. Ehli sünnet mezhepleri tarafından insanda var olan iradeye atfen bir cüzi irade tanımı yapılmıştır ama sonuçta yine Allah'ın dediği ve ezelde yazdığı olmaktadır. Cüzi iradesiyle de olsa insanın bu yazgıların dışında bir irade ortaya koyması, bir nevi yapacağı tercihle Allahü Teala'yı şaşırtması mümkün değildir. O zaman mazeretperest biri aynı şeyi söyleyebilir pekala. Ya Rabbi, evet bende cüzi bir irade vardı. Yaptığım tercihleri hür bir şekilde yaptığımın da farkındaydım. Ama yine de senin ezelde yazdığının dışında bir tercih yapamıyordum ki. Ben hür görünümlü mücber, yani yaptıklarını yapmaya zorlanmış bir varlıktım. Dolayısıyla zorunlu olarak yaptığım bu eylemlerdeki sorumluluğu kabul etmiyorum. Bu savunmaya cevap olsun diye üretilen, Allah seni mecbur tutmadı ki, sadece senin öyle yapacağını ezeli bilgisiyle biliyordu. İleride yapacak olduklarını bu bilgi sayesinde yazdığı tezi de bu sefer şu soruya sebebiyet verecekti. O halde niye zahmet edip bu kadar şey yarattı ki? Sahip olduğu ezeli ve nihayetinde değişmeyecek olan bilgisiyle hareket edebilir, cennetlik olarak yazdıklarını cennete, cehennemlik olarak yazdıklarını da cehenneme gönderebilirdi. Bütün bu sistem zaten sonuç itibariyle kimin cennetlik, kimin cehennemlik olacağını belirlemek için yaratılmamış mıydı? Görüldüğü gibi başta atılan yanlış bir adım, yapılan yanlış bir tanımlama, arkasından ana problemi bile aratacak düzeyde bir sürü tali probleme sebebiyet verebilmektedir. Halbuki sorun basitti ve çözümü Kur'an'ın muhtelif ayetlerinde defalarca tekrarlanarak ve sürekli olarak anlatılıyordu. Sadece onu dinlemek ve ne diyorsa kabul etmek yeterliydi. Allahu Teala bizlere kurduğu sistemi, yani kurduğu kader sisteminden ve işleyişindeki kanunlardan bahsediyordu. Bunu çok iyi anlamamızı istiyor ve mutlak kurtuluşa ermek istiyorsak ona göre davranmamızı da salık veriyordu.
Ana hatlarıyla bahsetmek gerekirse dünya hayatı denen sistemde ölçü yani kader şu şekilde konmuştu. Allahü Teala evreni yaratmış ve güvenli bir köşesinde adına sonradan dünya denecek bir gezegende hayat isimli müthiş bir tasarım yapmıştı. Dünyaya has özelliklerle geliştirilen bu canlı tasarımı inanılmaz bir çeşitliliğe ulaşmış ve artık tasarımın zirve noktası olan insanın dünya üzerinde sahne alma zamanı gelmişti. İnsanın tasarımı birçok açıdan diğer biyolojik varlıklara benzemekle birlikte çok belirgin bir farkı vardı. Akıl edebilme, düşünme, bilgiyi öğrenme ve geliştirebilme ve irade. Bu gibi özellikleri onu diğer canlılardan farklı ve sorumluluk sahibi bir varlık haline getiriyordu. Üstün bir zekaya, hem de yapay zekaya değil, doğal bir zekaya sahip olarak tasarlanan bir varlığın tasarlandığı amaçlara aykırı davranması, kontrolden çıkması da mümkündü. Bu yüzden olağanüstü kontrol mekanizmaları geliştirilmeli ve sistem sürekli olarak takip altında tutulmalıydı. Tasarımı yapılan bu iradeli varlıklar yaptığı işlerin sonuçlarından adaletli bir şekilde mesul tutulmalı ve yine tasarımı çok iyi yapılmış bir sistem içinde yer almalıydı. Mutlak adil olmanın bir gereği olarak da mükafat ve ceza sistemleri adaletli bir şekilde kurulmuş olmalıydı. Ve işte Allahü Teala bu noktada çok önemli bir karar verir ve bunu tüm iradeli varlıklara deklare eder. Sad suresi 13. ayet. Biz dileseydik elbette herkese hidayetini verirdik. Fakat cehennemi hem cinlerden hem de insanlardan bir kısmıyla dolduracağım diye benden kesin bir söz çıkmıştır. Herkesin ister istemez doğru yolda ve cennetlik olacağı bir tasarım yapmamız da mümkündü. Ama biz böyle bir tasarım yapmadık diyor Allahü Teala. İnsanoğlu için cehennemi de bir opsiyon olarak seçebileceği hür bir ortam tasarladık. Ucu cennete çıkan dosdoğru bir yolu takip etmekten kaçınan, yani yoldan çıkan insan ve cinleri cehenneme dolduracağıma dair kesin bir söz verdim. Kimin cennete, kimin de cehenneme gideceğinin kendi yapacağı şeylere bağlı olarak belirlenmesini sağlayan adaletli bir sınav sistemi tasarladım. Evet dostlar, içinde yaşadığımız şu dünya hayatı kimin iyi işler yaparak cennete, kimin de kötü şeyler yaparak cehenneme gideceğinin belirleneceği bir sınav sistemidir. Adil bir sınav sisteminin olmazsa olmaz şartı da serbestçe karar verip seçim yapabilme hürriyetine sahip olmaktır elbette. İnsanoğlu iradesiyle hür bir şekilde karar vererek yaptığı için sorumludur bütün yaptıklarından. Ve pabuç oldukça pahalıdır. Dünya hayatı geçip gittikten sonra telafi veya kurtarma sınavı yapılmayacaktır. Sınıf tekrarı da olmayacaktır.
اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ. O hanginiz daha güzel iş yapacak diye sizi yıpratıcı bir imtihandan geçirmek için ölümü ve hayatı yaratandır. O daima üstün olan ve çokça bağışlayandır. Mülk Suresi 2. ayet. İnna cealna ma alel ardı zineten leha linebluvehum eyyuhum ahsenu amela. Kim daha güzel iş yapacak diye insanları yıpratıcı bir imtihandan geçirmek için biz yerin üzerinde olanları onun süsü yaptık. Kehf Suresi 7. ayet. Yeryüzünde yer alan akıllı ve iradeli bir varlık, yeryüzünde yer alan kendisine has süslerle, zinetlerle denenecekti. Zinetlerin yani imtihan konularının neler olacağı da bir bir sayılmıştı. El malu vel benune zinetul hayatid dünya vel bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Mal ve evlatlar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan iyi işler ise Rabbinin katında hem karşılık bakımından daha iyidir hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Kehf suresi 46. ayet. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sizi mutlaka korku ve açlık türünden bir şeyle, can, mal ve ürünlerden eksiltmeyle yıpratıcı bir imtihana sokacağız. Sen sabredenlere, duruşunu bozmayanlara müjde ver. Bakara suresi 155. ayet. Bir yandan cezbedici güzellikler, diğer yandan korku, açlık ve sıkıntı. Benzer bir durum dünya denen gezegenin yapısında da karşımıza çıkmaktadır. Bu güzel gezegen sahip olduğu tüm güzelliklerin yanında hilkati gereği ürettiği musibetler, yani deprem, sel, fırtına, yıldırım, volkan vesaire gibi imtihan konuları da üretmekteydi. Tüm bunların üstüne insanın kendi elleriyle yapıp ettikleri şeyler sebebiyle başına gelenler ve diğer insanların yapıp ettikleri şeyler sebebiyle başına gelenler de eklenince sınav müfredatı da belirlenmiş olmaktaydı. Evet dostlar, oyunun kuralı konmuş, kazanmanın ve kaybetmenin şartları netleşmişti. Bu kısma kadar olan bölümü geçmek için insanın kendisini ve çevresini çok iyi tanıması ve nefsiyle mücadele etmesi yeterliydi. Etrafında yer alan cezbedici güzelliklere sahip olmak serbestti. Ancak bunun helal bir yoldan yapılması gerekiyordu. Doğru yoldan çıkılmaması, diğer insanların hak ve hukuklarına riayet edilmesi şarttı. İnsanoğlu dünyayı iyi tanırsa şayet, onun ürettiği musibetlere karşı tedbirler geliştirmesi de mümkün olabilecekti. Ancak sınavın son hali henüz verilmemişti. Şimdi oyunun zorluk seviyesini biraz arttıracak, bir level yukarı taşıyacak olan iblis devreye girmek üzereydi ve insanın işi biraz daha zorlaşacaktı. İblis faktörü karşımıza ilk kez insanlığın atası Adem ile Havva'nın yaratılmasında karşımıza çıkmaktadır.
İblis Allah'tan aldığı müsaadeyi Adem Aleyhisselam ile eşi Havva üzerinde test edecek ve onları yoldan çıkarmaya çalışacaktı. Maalesef İblis bu ilk denemesinde başarılı olmuş ve insanlığın atası Rabbine isyan etmiştir. Bu olay vesilesiyle insanlık imtihan süreçlerine dair bir şey daha öğrenmiş oluyordu. İnsanın uğraşması ve direnmesi gereken tek şey artık sadece nefsinin arzuları değildi. Aynı zamanda şeytanların ayartıcı vesveseleri ve tahrikleriyle de mücadele etmek zorundaydı. Neyse ki şeytanların üzerinde cebri bir sultası, zorlayıcı bir gücü yoktu. Onlar insanoğlunu zaten nefsinin dünden razı olduğu şeylere çağırıyor, İnsanlar da onlara koşa koşa geliyordu. Yaşanan bu olay vesilesiyle kader sisteminin bir diğer unsuru daha ortaya çıkmıştı. Yapılan her hatanın, işlenen her günahın, sergilenen her isyanın mutlaka bir bedeli olacaktı. Böylelikle sınavın son şekli verilmiş, kurallar netleşmiş ve insanoğlunun kaçamayacağı kaderi böylelikle belirlenmiş oluyordu. Kader nedir diye soranlara bunları anlatın dostlar. Allah ezelde bizim yapacaklarımızı biliyor muydu gibi anlamsız, konuyla alakası olmayan ve tek amacı yapılan eylemlerin sorumluluğundan kaçmak olan soruların kaderle bir ilgisi olmadığını söyleyin. Bu tür soruların olsa olsa insanın Rabbine karşı geliştirmeye çalıştığı kurnazlıkla bir ilgisi vardır. Aklı sıra ileride şöyle diyecek Rabbine: Ben ne yapabilirdim ki? Karar senin, takdir senin. Ben bana düşen rolü benim için yazdığın senaryonun gereğini oynadım. Şimdi beni bundan dolayı mesul mü tutacaksın? Ama nafile. Ve la yu'zenu lehum feya'tezirun. İzin verilmez ki özürlerini ortaya koysunlar. Mürselat Suresi 36. ayet. Kıymetli kardeşlerim, kaderi doğru anlamak için elimizde Kur'an'dan başka bir kaynak bulunmamaktadır. Rabbimizin sözlerini doğru anladığımız takdirde kaderin öyle anlaşılmaz ve zor bir konu olmadığı da görülecektir. Kur'an-ı Kerim'de kader konusunun işleyen tüm unsurlarını içine alan ve bize ışık tutan çok önemli bir kıssa yer almaktadır. Adem ile Havva kıssası. Bu kıssayı çok iyi anlamak, içinde yaşadığımız imtihan süreçlerini kavramak açısından da büyük bir öneme haizdir. Çünkü hikaye nasıl başladıysa aynen öyle devam etmektedir.